Karekök 2x artı 3 bölü 5x eksi 1 fonksiyonunun türevinin nasıl alındığını göreceğiz. Şimdi fonksiyonumuz şu şekilde değil mi? 2x artı 3 bölü 5x eksi 1. Bu haliyle türevini alamayız. Bunu üslü biçimde yazmamız lazım. 2x artı 3 bölü 5x eksi 1 üzeri kaçtır bu? 1 bölü 2. Şimdi x üzeri n tipi bir fonksiyonun türevini alırken ne olurdu? N başa gelirdi, çarpı derdik. Üstten 1 çıkartırdık. Burada da onu yapacağız. 1 bölü 2 başa gelecek. 1 bölü 2 çarpı diyoruz. 2x artı 3 bölü 5x eksi 1. Bunun üstünden de 1 çıkartacağız. Yani 1 bölü 2'den 1 çıkartıyoruz. Çarpı diyorum. İç kısmın türevi 2x artı 3 bölü 5x eksi 1'in türevi. Şimdi devam edelim. 1 bölü 2 çarpı bakın 2x artı 3 bölü 5x eksi 1. 1 bölü 2'den 1 çıkarta eksi 1 bölü 2 kalır burada. Sonra iç kısmın türevini alıyorum şurası. Onun türevini nasıl alacağım? Bölmenin türevinden faydalanıyorum onun içinde. Bölmenin türevi şuydu. F bölü G şeklinde bir bölme ifadesi varsa bunun türevini alırken f'in türevi çarpı g eksi g'nin türevi çarpı f bölü g'nin karesi. Kuralımız buydu. Burada onu uyguluyorum. Yani diyorum ki 2x artı 3'ün türevi çarpı 5x eksi 1 eksi 5x eksi 1'in türevi çarpı 2x artı 3. Şunu biraz yana doğru yazalım. Çarpı 2x artı 3 bölü paydanın karesi. 5x eksi 1'in karesi. Ne olur? 1 bölü 2 şu paydaya geçecek kareköklü olarak eşittir diyelim. 1 bölü 2 çarpı karekök 2x artı 3 bölü 5x eksi 1 çarpı 2x artı 3'ün türevi 2'dir. Çarpı 5x eksi 1 eksi 5x eksi 1'in türevi 5 çarpı 2x artı 3 bölü 5x eksi 1'in karesi. Eksi 1'in karesi. Sonra yukarıda çarpma işlemlerini yapalım. 2 çarpı 5x 10x yapar. Eksi 2. 10x eksi 2. Eksi 5 ile 2x'in çarpımı eksi 10x. Eksi 5 ile 3'ün çarpımı eksi 15. Bölü paydada ne var? 2 var. Çarpı karekök 2x artı 3 bölü 5x eksi 1 var. Çarpı 5x eksi 1'in karesi var paydamda. Artı 10x'te eksi 10x gitti. Eksi 17 bölü 2 çarpı karekök 2x artı 3 bölü 5x eksi 1 çarpı 5x eksi 1'in karesi. Evet. Türevimizin sonucu bu olur.